Mamaları da hazır. Gene de alırım. Allah'ım yarabbim.
Ne oldu? Yok mu anneniz? Gel.
Gözleri hepsinin aynı. <laughs> Yasin.
He?
Hepsinin gözü aynı renk.
He? <laughs>
Ay. Oğlum neredesin ya?
Apartmanda istemiyorlarmış da.
Dur annenizi bir bulalım ya. Şurada duruyordu ya. Acaba araba neyi mi çarptı geçerken?
Yok Allah korusun, yok canım.
Nereye gitti acaba? Ya şurada aşağı indim acaba?
Bak bir gel, bak gel.
Bakayım geleyim.
He bak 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 gel.
Dur oğlum, dur oğlum. Hadi bırak beni, bırak beni. Gel buraya.
Hah geldi.
Pis. Pis. Pis.
Nereden geldi o ses?
Ha? Pis. Allah Allah. Pis.
İşte burada.
Ah Yasin. Ah Yasin.
Gel. Gel.
Kurban olurum ben size.
Tamam tamam tamam.
Yasin bunları nereye götüreceksin ablam?
Tamam.
Hı?
Bulurum bir yer abla.
He?
Bulurum bir yer.
Ama
Dört tane.
bayağı da büyümüşler mi?
<laughs>
Niye bakmamışlar bunlar terbiyesizler?
Şey ya.
Ben senin avradını dur.
Apartmandaymış.
Dur avradını. Ben bunu bir yatırayım.
He?
İçeriye.
<laughs>
Yemek yediler mi?
Abi hiç bilmiyorum.
Bu deney mi?
Annelerini emiyorlar ya. Şimdi gel bakayım gel. Gel bak. Diyorum ki dünyanın en güzel kelimesi ne deseler diyorum, getir demek herhalde iyi.
Aman şunda güzel. Aynı anneanne. Aman. Öbürü yattı bile.
He?
Pambık gibi yere yattı.
<laughs> Pişt.
İşte.
O paşam.
Paşa. Şuna bak, en güzel mamalardan yiyorlar şuna. Oo. Cemil babanız bakıyor. Vay.
Şey yapmaz, ısırmaz ya.
Isınmaz mı? Allah kimseyi merhametinden geri koymasın. Sen kimsin lan? Geceyle. Karnın aç mı? Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis.
Al kucağına.
Hı. Gel. Gel. Gel kurban olurum seni yaradana. Korkma tamam. Tamam korkma. Anne gitti diye çok korktum.
Hı?
Anne gitti diye çok korktum. Al abi anneyi.
Dur, şunu bırakayım.
Heh.
Önce bir tanışayım.
Gel. Heh.
Gel bakayım bir gel.
Heh.
Ha, tanışalım gel.
Ah, şu merak ediyor. Şimdi bunu alsın ki merakı şey etmesin.
Oy. Gel bakayım bir gel.
Zor iş ya. Anne gider diye korktum. Allah'ım razı olsun ya. Cemil abim çok başkadır ya. Gel gel gel. Gel gel gel. Bu amcanızın her şeyi lüküs olur, lüküs. Ha, en güzellerinden alır, en güzellerinden yedirir, tamam mı inşallah? Cemil abi farklıdır ya.
Karışman kaçtı.
He?
Kaçtı anne.
Anne mi?
Yine çıktı.
Heh.
Abo. Abo. Ama yer mi?
Gel pis pis. Ha, gel, gel kızım, gel, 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 gel kurban olurum. Ana gidebilir mi? Gel. Cemil abi nereden düğmesi vardı la bunun?
Kapının mı?
He.
Komandalı ya.
Hı.
Yukarıdan açmam lazım.
Tamam siz gidin, o misafir gel. Gel, gel, gel. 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 Kurban olurum. Hatıra anneniz de üzüldü. Gel. Allah'ım böyle e, merhametli olup da evleri olmayana kurban oldum Allah'ım. Döksün döksün çok ev versin. Çok ev versin ki bu mazlumlara baksınlar.
Ne yaptın?
Abi şey altında da gelecek. Açıyor mu? Ha. İçeriden mi?
Ana kumandaya bastı bir aç.
Kumandayı babam mı götürdü?
<laughs> Camiye mi götürdü?
Geldi abacı camiden. Şey, dış kapıyı bir aç bakalım, bir bakayım orada mı?
Gel. İşte ee, benim yaptığım bir şey yok. Biri atacak dediler. Bana ulaştırdılar. Cemil abi merhametlidir. Cemil abi durum böyle dedim. Hemen getir dedi. Allah'ım razı olsun. Allah'ım çok versin. Sokakta telef olmasını istedik.
Cemil. Al. Şu mu kumanda olsun?
Anahtarın ucunda.
Tek buldum anahtarı. İyi. Değil mi? Yavrulara mama ayırmadık.
Şey, yeni gelenleri gördüm.
Paylaştın mı?
Yeni gelenler gördün mü diyor. Aman bir tatlı diyor annesine. İşte merhamet anadan geliyor.
Getir de bir bak.
İşte e, öyle insanlarla karşılaşıyoruz ki işte.
Ne yapıyorsun Yasin?
Abla sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür, seni sormalı.
<laughs> Elinden öperim. Vallahi iyi bende.
İzli, izliyorum şeyden.
Allah <laughs> Allah'ım razı olsun. Ya abla bir tarafta kedi varmış. E, kapıya atmışlar da. Cemil abi aradım sağ olsun. Hemen al gel dedi.
Evet, anası da burada mı?
He, annesi de burada.
Kaç tane yavru?
Dört.
Git şey evdekileri aman iyi.
<laughs>
Şunları açıyorlar iyi.
İşte ailece merhamet.
Gel, gel.
Ailece.
İnşallah şu öbürleri bir şey yapmaz.
<laughs> İşte bunu e, duyguyu herkese anlatamıyorsun.
Bizim bir de paşa var, paşa.
He, gördüm az önce, tanıştık paşayı. Ben olsam geri yatarım. Pozant'tan getirdiğim yavru kocaman oldu. He.
Hayır hayır. Çekil. Geç oradan için. Hı. Hı, gel. Hı. Gel. Gel lan. Ya baba baba baba. Allah'ın o kurban oldumun. Tostidu. Ne de ana lan? Kuyruğuna böyle. Allah'a kurban olurum seni verene. O minikler var ya annesizler. Nerede ki anaları? Yok yok için için. Ha, anneler oradaymış. Gel, ne oldu? He? Ne oldu? Acıktınız mı? Hı. Hemen Kırşehir'e çıkacağız arkadaşlar. Kurban olurum seni yaradana. Hı. Temiz temiz için. Gel. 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 Şarjım da bitmek üzere. <laughs> Şu uyuyuşlara bak ya. Allah'ımıza kurban olurum.
Su istiyorsunuz mu su? Aman dur. Bismillah. Şarjla bitmeden videoyu bir çekeydik. Gelin tıs tıslarım. Tıs tıslarım gelin. Hı, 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 hı. Dur. Bismillah. Bismillah.